Herkese selamlar. Arkadaşlar, bu videoda rüyada eski sevgiliyi görmek ne işaret eder? Biraz buna değinmek istiyorum. Ama öncelikle videolarımı beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu şekilde daha çok kişiye ulaşabiliriz. Rüyada eski sevgiliyi görmek arkadaşlar, rüyanızı kısa kısa internet sitelerinde aratarak yanlış sonuca varırsınız. Rüyalarınızı hiçbir zaman kısa kısa aratmayın arkadaşlar. Çünkü mutlaka yanlış sonuca varacaksınız. Hatırladığınızın en ince ayrıntısına kadar videolarıma yazarsanız yorum olarak ben de inşallah cevaplamaya çalışacağım. Rüyada eski sevgiliyi görmek yeni bir ilişkiye başladığınızı veya başlamak üzere olduğunuzu ve bu yüzden önceki ilişkinize göre daha kuralcı, daha soğuk, daha disiplinli davranmanız gerektiği vurgulanır. Bu yüzden arkadaşlar bu rüyalar da önemlidir yeni ilişkiler için. Hepiniz Allah'a emanet olun. Medyumculardan, falcılardan uzak durun.